Arkadaşlar merhaba. Bugün bakım günlüğü videosu çekeceğiz. Rot balansa geldik. Arabanın sağ ön beşik ve rot başı değişti. Rot başı değişince mecburen rot ayarı yaptırmak zorundasınız. Bayağı bozukmuş zaten. Direksiyon çok yamuk duruyor. Gelin hep birlikte bir rot ayarını nasıl yapılıyormuş, bilgisayar rot ayarı nasıl yapılıyormuş bakalım. Araç burada bağladılar. Şimdi bu rot ayarı yapacağımız cihaz bu. Şuradan, şu sensörlerden, şuradan kameradan alıyor, algılıyor. Birazdan başlayacağız zaten. Şimdi buradan arabanın değerine giriyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Ford giriyoruz. Ford diye giriyoruz. Arabanın markasını giriyoruz ilk önce.
Tamamdır.
Modeli kaç?
2012.
2012. Ne diye geçiyor? C-Max.
C-Max'te geçiyor ha.
Evet, tamam.
Şimdi kalibrasyon yapıyorum.
Şimdi ileri geri yaparak arabanın telafisini yapıyoruz.
Telafi ne işe yarıyor?
Telafi ayarları doğru göstermesi için.
Anladım. Şimdi freni mi basıyorum?
Şimdi ön tekerlerin dönmemesi için, ayarları bizi her seferinde değiştirmemesi için freni sıkıştırıyoruz.
Freni kilitledin.
Evet, freni kilitliyoruz. Son tablodan ünlem çıkarıyoruz.
Tamam.
Şimdi kaslar ayarını yapıyoruz.
Kaslar ayarı.
Şimdi direksiyonumu kilitliyorum.
Şimdi direksiyonumuzu düz kalması için kilitliyoruz.
Tamam. Tamamdır.
Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim. Bu yolda giderken ben direksiyonu düz gitmek için böyle tutuyordum.
Aha. Evet, onu şimdi usta geldiği zaman ayarlayacağız.
Tamam. Onun önemli değil de şimdi şu değerler ne, hangi aralıkta olması lazım mesela?
Mesela bunun ayarı bak maksimum 9 olacak.
Hı hı. 24.
9 ile 3 arasında olması lazım. Bu 24.
9'da 3. 24 anladım.
Evet. Bunun da burası bayağı bozuk. Eksi 3 ile artı 9 arasında olması lazım. Bu da evet, sağ tarafın bayağı bozuk.
Sağ tarafın parçaları değişti ya. O yüzden. Ha.
3.54. Buranın ayarı bayağı bozuk.
Şunlar.
Bunlar arka ayarlar, kamberleri.
Hı hı.
Arka ayarlar güzel bunların.
Şu.
Bunlar arkanın rota ayarları.
Bunlar da bozuk.
Arka ayarlar da bozuk bunun rota ayarının. Herkes arkada rota ayarı varsa ayarı usta yapar onları.
Tamam. Tamamdır. Bu yani.
Evet.
Evet Sinan abi. Şimdi neymiş bunun derdi? Şimdi rot başı da değişti ya bunun. Rot başı da değişince bayağı
Rot başı deyince bak şu ayarlar ne kadar bozuk değil mi? Parçalar değişince ayarlar bu kadar bozulmuş. Şunlar bozuk. Şunlar güzel, tamam mı? Onlara sorun yok. Şu ikisini düzelteceğiz şimdi.
tamam. Tamam, düzeltelim. Bu ikisi ne oluyor abi?
Onlar rotayı.
Üsttekiler kamber ayarı mı?
Yazıyor. Hepsi bak yazıyor burada.
Kamber.
Kamber, kaster, kaster, kaster.
Kaster.
Bunlar rota değil mi?
Anladım. Tamam abi. Şimdi o geçen lakırtı sesi vardı ya. Gene az buçuk devam ediyor. Bunun Z-rotlarında bir sıkıntı var mı? Öyle oyna bakalım.
Baktırmadın mı sen?
Baktırdım da.
Oho. Bozuk.
Bozuk mu Z-rotu?
Zevat bozuk.
Onunki de bozuk.
Bu da bozuk.
Tamam.
İki zevat.
Değişecek. Bu Z-rotları rot ayarına zarar etmiyor değil mi?
Hayır, değiştirdiği zaman rotayı bozmaz.
Tamam.
Ya, rotayı bozmaz.
Bozmaz. Gene ufak tefek bakarız bir şey olursa.
Aynen.
Şimdi şu vidayı sen söküyorsun. Evet arkadaşlar, rot ayarı şu koldan yapılıyor. Şu rot başı değişti. Şu beşik değişti. Rot ayarını buradan yapıyoruz.
Şuradan çıkarak yerine gidiyoruz.
Evet abi. Şimdi bu açıyı değiştiriyor değil mi?
Tabii açarak değiştiriyor.
Tamam.
Tabii orada ekranları izlersen, tamam mı?
Şuradan ekrandan düzeliyor arkadaşlar.
En aşağıdaki görüyorsun değil mi? 2.21 bak görüyor musun?
Hı hı. Değişiyor bak rakamlar. Şöyle yapalım. Sen sıktıkça rakamlar değişiyor. Heh, geldi aşağı.
Ağla. Hangisi?
Şöyle altına da şöyle bir bakalım arkadaşlar arabanın.
Yakup. Sen direksiyonu geç, bir dakika telafi yapsak evde.
Bir daha telafi istiyor. Yani ileri geri yapacak deminki gibi.
Telafi. Sen boşalt şeyleri.
Bir daha telafi istiyor.
Freni boşalt. Direksiyon kalsın, freni boşalt. Evet, devam et.
Arka bağımsız süspansiyon. Sinan Usta. Tamam. Tekrar ayar verecek. Büyük ihtimal.
Evet, Yakup. Devam et. Tamam. He?
Ayar yine değişti.
Kaç gram çıktı oradan?
Oradan yine ayar yapıyor.
Kaç falan lan?
Düzeldi. Şimdi sabitledin değil mi abi?
Orası da şimdi orada yapacağız.
Orası tamam. Oraya yapacağım. Aynı şekil. Şimdi geldi. Düzeldi. Görüyorsunuz şuradan. Ayarı şimdi sabitliyor.
Ben devam ediyorum. Şu an için ayar tamam.
Şu an tamam mı abi?
Evet.
Tamam, eline sağlık. Şöyle.
Tamam.